Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Demon's Souls'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buraya çıkmıştık. Buradan aşağı ineceğiz. Halen kapı kapalı gördüğünüz gibi. Burayı açmaya çalışacağız. O yüzden de aynen yoldan geri. Ama artık kimse olmadığı için gayet rahat gidebiliriz buradan. Şuradan aşağıya. Buradan böyle aşağı gidiyoruz. Şurada adamı öldürmüştük zaten, suikastçıyı. Ondan sonra yanan topun yanından yukarı. Kimse yokken şuradan işe yaramayan eşyaları gönderelim. Ee, mesela şu gidebilir. Depoya gönder. Hem de dokuz tane, gayet güzel. yüz otuz yerim varmış. yüz kırk dört. Ee, şu niye duruyor ya? Buna ihtiyacım yok. Bunu bir halledelim. Küçük bir düzenleme yapalım. İşler karışacak çünkü. Ee, şunu gönderelim. Bu da bayağı yer kaplıyordur. Hem de on üç tane. Bunlar tamam. Şunu şeye atayabiliriz. Fırlatma bıçağı. Bunlar okey, yanımda dursun. Bunlar çok kötü değil. Ee, burada gönderebileceğimiz bir şeyler var mı? Var tabii ki. Dev kılıcı gönderelim. Hilal Palası. Burada başka gidecek hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bunlar gerekiyor. Evet, tamamız o zaman. Biraz da yer açtık. Süper oldu. Şimdi devam edelim. Şu tarafları halletmiştik. Alınacak her şeyi almıştık. Şimdi bir tane daha o şişman memurlardan birisini öldüreceğiz. O da nerede? O da şu yukarıda. Aa, burada bir tane kalmış bunlardan. Böyle ritmi yakaladık mı gayet hoş oluyor. Oo, bir tane kalkan aldık. Burayı halletmiştik. Şişman memur halen gülüyor bize. Şimdi şuradan aşağı atlamıştık hatırlıyorsunuz ve o kılıcı almıştık. Ee, buradan şimdi şu tarafa doğru devam ediyoruz. Böyle. Şimdi iki yöne gidebiliriz. Bir tanesi şuradan, bir tanesi buradan ama onu yapmadan önce şurada bir şeyimiz olacaktı. Aa, galiba o otlardan çıkıyordu. Evet, dolunay otu. Ee, şimdi şu köşede bir herif var, bizi tuzak kuruyor. O yüzden onu buradan alacağız. Arkada da okçu var çünkü.
Geliyor mu? Geliyor. Onu buraya doğru çekeceğiz. Yoksa bununla dövüşmek gerçekten zor oluyor. Çok da yukarı çıkmayın, bu sefer de okçu sizi vurmaya başlıyor. Şimdi orada bir okçu var. O bir ateş etsin. Aslında koşarak vurmak istiyordum bunu ama olmadı. Şuradan mümkün olduğu kadar çok adamı öldürebileceğiz yukarıdan oklarla. Ama ona gelmeden önce yapmak istediğimiz şuradaki gördüğünüz o şişman memuru halletmek. Ee, fakat ona gitmeden şu arkadan biraz bakayım kaç adam. Ha, geliyorlar zaten. Süper. Ama teker teker gelin arkadaşlar. Bir dakika, şundan bir tane yapalım. Hiç dikkat etmemişim. Yeter ama. Ee, şimdi şuradan şu silahıma geçeceğim. Bizi fark etmeden arkasından acaba gizli vuruştan yapabilir miyim? Bakalım. Uuu, çok güzel.
Soul-starved fiends are after me. Oh Lord, hurry.
İşte memur şapkası, buna ihtiyacımız vardı. Ee, şuradan yukarı çıkacağız. Ve buradan şeyin sesi geliyordu. Burada olması gerekiyordu aslında. Neyse, bulacağız herhalde onu bir yerlerde. Bakalım şimdi şunu bir açalım. Nerede? İşte aşağıda dövüşüyor. Geldim dostum.
Thank you for rescuing me.
Bu da gitti. Şu zamanlamayı doğru yaparsak bu silahla gerçekten muazzam. Bunu da aldık.
Ba, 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 ba. İşte burada bizi bekliyor.
You saved my life.
Hayatını kuran kaçıncı kez oluyor bu?
This is the third time.
Ha, üçüncü kezmiş. Bana borcum katlandı.
Truly indebted to you.
Sana borcum katlandı diyor.
This is all I have. But I must go.
O saf berrak taşı verdi bize. Peki şimdi yapmamız gereken şöyle bir durum var. Şuradan bu silahı alalım. Yer değiştirelim. Ee, daha önce açamadığımız bir kapı vardı. O anahtarı almış olmamız gerekiyor. Bir bakacağım. Onun için de ta diğer bölümün girişine dönmemiz gerekiyor. Allah'tan bu köpekler şu arabaların içinde. Şunu arkadan bir halledelim. Şimdi şu kapıyı açıyor olabilmemiz gerekiyor. Evet. Anahtarları kullandık. Şimdi şunu alalım. Bu aşağıda e, önemli bir adam var. Özellikle ve özellikle e, bu bölümün son iblisiyle yapacağımız dövüşte bize çok yardımcı olacak. Eğer bu adam gelmezse e, bayağı zorlanıyoruz. Bir de şurada bir tane şişman şeyimiz olacaktı. Niye kilitlenemedim ben buna? Oo. Evet, bunun işini de bitirdik. Kanlı demir anahtarı. Bununla da bir işimiz var şimdi. Buradan silahımızı değiştirelim. Şimdi bir bunu alacağız. Aa, burada bir tane kertenkele de olacaktı. Nerede o? Onu kaçırmayalım. Şuna geçelim. İlk başta o işi halledelim. İşte aşağıda. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Bu silahla kertenkeleler de çok iyi oluyor. Şurayı hatırladınız mı? Oyunun en en başlarında ilk geldiğimiz yerlerden bir tanesiydi. Açılmıyordu burası. Şu, aa, amma çok eşya var ya. Ne yapacağız?
Oo, neyi göndereceğiz ya? Bayağı sıkıntı oluyor. Bunu bir gönderelim depoya. Ee, şuradan depoya gönder diyelim. Kaç eşya depolayacaksınız? Yarısı git, şöyle gitsin. on beş tanesi gitsin. dokuz tane kaldı. Burayı hafiflettik. Şuradan depoya gönder diyelim. Ne olur ne olmaz bir beş tanesi kalsın. Ee, şunları gönderelim. Bunlar işe yaramıyor. dokuz tanesi gitsin. E, fena değil şimdilik. Herhalde bir dakika. Şurada var mı? Başka gönderecek. Taşları tabii ki gönderebiliriz. Hiç alakamız yok taşlarla. Burada eklenen bir silah oldu mu? Evet var. Bunu gönderebiliriz. Onun dışında iyiyiz. Evet. Şimdi aa, şunu çıkartalım. Daha hücrelerde alınacak eşyalar var. Bir de bir dost edineceğiz. O da bize iblis dövüşünde şimdi çok işimize yarayacak. Nerede bu bakalım? Bakalım bakalım. Şunu açacağız öncelikle. Bunu hallettik, bunu hallettik, bunu hallettik. Bu tamam. E nerede bu arkadaşımız? Ha, şurayı açmamıştık. İşte orada. Konuşalım onunla. Kim var orada?
You killed that blooded sluggard for me.
Evet, onu öldürdük.
I'm called Biorr, the Elder of the Twin Fangs of Boletaria. I think I deserve a handsome reward. Go on ahead. I shall sleep over.
<laughs> Sen devam et, ben biraz uyuyacağım diyor. Peki, sen biraz uyu. Ee, buradan nereye gidiyoruz şimdi? Buradan da yeni aldığımız anahtarla o bu bölümün başında gidemediğimiz o kapıyı açacağız. Demir kapıyı. Ve oradan da e, çok önemli bir büyücüyü kurtaracağız. O da bize gerçekten e, Demon's Souls'un en kuvvetli büyülerinden bazılarını e, verebilecek. İblis büyüleri, iblis ruhlarıyla yapılan büyüler. Yani önemli bir kişi, önemli bir kişilik. O yüzden şimdi buradan devam edebiliyoruz. Şu kapıyı da bunu açacağız. Artık açabiliyoruz. Aldık anahtarımızı hapishanedeki şişmandan, şişman memurdan. Şimdi buradan böyle gidebiliyoruz. Bir de şöyle gidebiliyoruz.
Öncelikle böyle gidelim. Şimdi burası çok enteresan bir yer. Bakın. Şu duvar gizli bir duvar fakat nereye açılıyor? Şöyle bir kapıya açılıyor. Bu kapı da kilitli görünüyor diyor. Bunun anahtarı yok. Hatırlar mısınız? Bloodborne'da da böyle bir kapı vardı ve gizemi çözülemiyordu. Ee, bildiğim kadarıyla bu kapı normal Demon's Souls oyununda yoktu. Bunu PlayStation beş için geliştirici firma koymuş buraya bir eklenti olarak. Güya böyle fotoğraf moduna geçince bazen kapının arkasına geçilebiliyormuş bir yerden. Kapının arkasında e, bir ödül olduğu gözüküyormuş. Yani alınabilecek bir eşyalar varmış. E, fakat kapının nasıl açılacağı bir gizem. E, şey deniyor. Oyunu böyle siyah dünyaya çevirip e, bir anahtar veyahut da bir e, sikke alıyormuşsunuz, bir para parçası. Bir de oyunu beyazda oynarken bir parça alıyormuşsunuz. Onları getirip buraya koyuyormuşsunuz vesaire vesaire. Ama bunun gizemi aklınızda olsun. Şimdilik çözülemedi. Herkes buna uğraşıyor. Ben de böyle heyecanla takip ediyorum ne var ne yok diye. E, aklınızda olsun. Öyle bir durum var. Bu geldiğimiz yerde şuradan geldik. Oradan düz gidince o gizemli kapıya geliyoruz. Buradan şimdi devam edeceğiz. Burada bir şey yok. Şu tarafa ineceğiz. Sanki bir köpek vardı gibime geliyor burada ama yokmuş. Şimdi bunu açacağız. Şimdi şunları alalım. İki tane yüzük olacaktı burada. Şimdi burada şu gördüğünüz merdivenler açılmıyor. Bunları açmak için şu aldığımız memur eşyalarını giymemiz gerekiyor. Ee, onu da şöyle yapacağız. Memur kıyafeti. Sonra şunu zaten memur kıyafetindeydik. Memur bacakları, bunu da hallettik. Bunları giyince bu açılıyor. Ve yukarıya çıkacağız ve gizli olan şu adamla öncelikle dövüşmemiz gerekiyor. Ee, onunla dövüşmek için de şu silahımıza geçelim. Gücümüz yeterli mi? Fazlasıyla yeterli.
Yere indi. Ah, çok kötü yedim bunu ya. Oh, feci feci feci. Oh, ölüyorduk ha. Abi, dikkatli olmak lazım. Bu silahla dövüşürken bu yavaşlığı hiç sevmiyorum. Sonra galiba bir tane şey çıkarmamız lazım üstümüzden. Ya da komple değişelim, ne olur ne olmaz. Ee, bizi şeyle karıştırmasın. Bunu giydik. Ondan sonra şunu çıkardık. Bunu giydik. Ve burada şunu giyebiliriz. Şimdi kadınla konuşuyoruz.
Heavens, you... You thank you.
Sağ ol, ben iyiyim diyor.
With a little rest, you can soon walk.
Biraz dinlenirsem yürüyecek hale gelirim diyor. Bu sonra bizim şeye gidiyor. Nexus'a gidiyor ve artık çok kuvvetli büyülere satın alabileceğiz.
You go on ahead. Be a dead.
Daha doğrusu iblis büyülerini. Bunu da hallettikten sonra böyle bir yan görev gibi bakabiliriz buna. Artık e, iblise doğru yola çıkabiliriz. İblis içinde ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bayağı bir askerli bölüm var. Orayı temizlememiz gerekiyor şimdi. Ee, onu halledeceğiz. Pa, pa, pa. Nereden gidiyoruz? Şuradan. Aa, çıkış neredeydi ya? Çıkış şuradandı galiba. Evet, kapı buradan. Buradan çıkıyoruz, çıkıyoruz. Şu silahımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Artık yukarıdaki kapı açıldığına göre oradan devam edebiliriz. Arkadaşımız buralarda dolaşıyor.
My father, the king.
Evet, bekliyor. Sen gitsen iyi olur. Şimdi şu tarafta toparlayacağız. Burada e, biraz şeye geçmekte fayda var. Okumuza geçebiliriz. Ve yukarıdan şuradaki okçulara çalışabiliriz. Aşağısı tabii kaynıyor. Öncelikle şunları bir halledelim. Aman o kadar gel, sonra buna Burayı hallettik, burayı hallettik. Burada zaten bir şey yok. Şu aşağıda şunu alacağız. Ama onu en aşağı indiğimizde alırız. Şu yukarıda bir şeyler olacaktı. Ve buradan oklarla şey yapabiliyoruz. Biraz bu tarafları temizleyebiliyoruz. Ee, okumuz nerede? Ok burada. Özellikle şu okçuları halletmekte fayda var. Bir okçu burada var. Onu hallettik. Şunlardan sırtı dönükken halledebilirsek ne ala. Ha, okçu işi bitmemiş. İnanmıyorum ha. Geliyor mu diğerleri? Bir tane de burada var. Bunlardan ne kadar çok halledebilirsek o kadar iyi. Şu var. Bir şey diyeceğim. Şunları kilitlenince oluyor muydu acaba? Oluyordu galiba şöyle. Buradan biraz böyle okçuluk yapacağız. Nerede bu? Şunu bir deneyelim bakalım. Aha geldi. Aşağı inip de dövüşebilirsiniz de ama şimdi çok da riske etmek istemiyorum. Bir iki tane daha öldürebilirsem buradan. Ne ala. Bak şu bitti galiba. Süper vurdum onu ha. Sniper gibi. Biraz böyle uzaklaştılar mı daha yukarıya ateş etmek lazım. Çünkü yer çekimiyle okların şeyi düşüyor menzili. Şunu bitirdim ya. Bakalım şunu halledebilecek miyiz? Şöyle ateş edelim bakalım. Vay, çok iyi vurdum ha. Yok, bu olmadı bu sefer. Şöyle yapalım. Evet, sanki bu kadar yeter. Şunu alalım.
Ee, burada bir şey kaldı mı? Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Süper. Evet, şimdi şuradan bunları yanımıza doğru çekeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi üç tane şövalye var yukarıda. Şöyle bacaklarından vuralım. Ah. Şimdi şövalyeler kaldı. Şurada bir yer açalım kendimize. Sonra şöyle şunu alalım ve buna geçelim. Buradan da bir tanesini kendimize doğru çağıralım. Özellikle kılıçlılar çok kuvvetli. O yüzden heh, tırsmaya başladı. Kaçıyor. Şuna geçelim. Bir şey soracağım. Acaba bir tane böyle vurabilir miyiz bunu? Vay, tek vuruş. Bayıldım. Şimdi şunu çağıralım. Ya bakalım dostum. Buna biraz çalışmaya devam edebiliriz. Oh. Güzel. Güzel güzel güzel. Kaldı bir tane geriye. Ama neyse, bunu da halledelim de ondan sonra. Ondan sonra etraftakileri toparlarız. Kafasından vurunca bayağı gidiyor. Headshot. Evet, şimdi etrafı toplayalım. Sonra da zaten bir tek iblis geriye kaldı. Ee, o fat roll yapıyor. Niye o kadar ağır mıyım? Evet, o kadar ağırım. Şunu çıkartalım. Vay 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 vay. Peki. Şundan dolayıymış. Şimdi iyi olmaya başladı, evet. O fat roll'a şişman taklası. Çok yavaş yavaş attığımız için taklayı öyle diyorlar. Ee, şimdi her şeyimiz full, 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 full.
Artık gidebiliriz. <coughs> Şurada son bir eşyalarımı bir kontrol edeyim. Evet, şuradan bir eşyalarımıza bakalım. Şuradan yapacak bir şeyimiz var mı? Bunu bir... Ne yaptık ya? Ay Allah. Karıştırdık her şeyi. Ee, şunu göndereceğim ben. Depoya gitsin bu. Biraz hafifleyelim. Bunu depoya göndereceğiz. Evet. Onun dışında da pek bir şey yoktu galiba gönderebileceğimiz. Öyle gözüküyor. Ha, şunları gö- neyse kalsın onlar şimdilik. Ee, şöyle yapalım. Şunu kullanacağım. Sonra da bunlara devam edeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Allah. Allah, ne oluyor? Vay.
Need some help?
Evet. Gelsen iyi olur.
Good night. This demonic body be stopped once and for all.
Burada bir şey yapacaktım. Oh. Bitti mi işi? Yok, bitmedi daha.
I'm not frail.
Evet. Bunun işi gayet basitti. Çünkü adam vardı yanımızda. Bayağı işe yarıyor. Silahımız da çok kuvvetli.
One more demon down.
Evet, bir iblis daha düştü. Ha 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 ha. Şeyimizi aldık. Süper. Gel biz seninle konuşalım.
Fine work back there.
Sağ ol dostum.
Then again, how could a demon ever stand up to... Now, you uh, go on ahead. I must be getting old.
Allah Allah, yine yatıp uyuyor. Şimdi tekrar insan haline geldiğimiz için hemen kaçıyoruz. Ve Nexus'umuza gidiyoruz. Ruhumuzu da aldık. yetmiş bir binde şeyimiz var. Harika, karakterimizi de iyice geliştirebiliriz. Ee, fakat o işleri bir sonraki bölüme bırakalım. Bayağı uzun bir bölüm oldu bence. Çok zorlamayalım. Şöyle gelelim her zamanki yerimize. Ve şöyle burada böyle bir oyunu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.